Aa, seyretme böyle şeyleri çocuğum. Yani hepten sen psikopat manyak olacaksın. Hadi gel bak, çok güzel yemek hazırladım sana. Lapa yap.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
Nasıl yemeyeceksin? Heh, nasıl yemeyeceksin?
Ya ne yapıyorsun ya? Adam tam dünyayı kurtaracaktı. Sen kapatırsan nasıl kurtaracaksın?
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,
Gel sen önce yemeğini ye de sonra dünyayı kurtarır o adam gene.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
2, 3.
Aa Kubat bak vallahi zorla yediririm ha.
Nefes alıp vermeyi unutmayın hanımlar.
Kaseyi tıkarım ağzına.
Kaseyi tıkarım ağzına. İstemiyorum ya.
Evet hanımlar.
Kendin ye.
Bak Kubat geliyor vallahi, topuk da geliyor, kase de geliyor ha. Gel bakayım şuraya diyorum.
Esne, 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 esne.
Gelmiyor musun?
Gelmiyorum.
Ha gelmiyorsun ha.
Gelmiyorum.
Gelmiyorsun ha. Gel gel, geliyor musun gelmiyor musun? Geliyor musun gelmiyor musun?
Ya bırak, kulağımı niye çekiyorsun ya?
Oğlum, bebeğim, güzelim, yemeğini yedireceğim.
Ya yemeyeceğim.
1, 2, 3.
Yut lan şunu.
1, 2, 3.
Vallahi yuttururum ha kaseyi. Sonra da terliği yuttururum sana Kubat'ım.
Nefes alıp vermeyi unutmayın hanımlar.
Ne oluyor ben terliğine yemeği? İstemiyorum dedim.
Yutacaksın, yutacaksın.
İstemiyorum, yemeyeceğim.
Hiç boşuna zorlama. Kimse seni duymaz, bağıramaz, yırtınsan da hiç kimse senin yardımına koşmaz Kubat'ım.
Yok canım.
Ama bu kase bitecek.
Tabii tabii sen öyle zannet. İmdat!
Allah'ım bu ne güzel bir uçakmış. Nerelerden gelmiş. Nihalesi ona ne güzel yemekler yapmış.
Ben bu uçağa binmem ya. Ne biçim uçak?
Oh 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 oh. Vurma, vurma sana lan bak bak. Vallahi beni de çileden çıkardın. Topuğu görüyor musun bak?
Ya bana niye topuk çekiyorsun ya? Ne topuk çekiyorsun?
O zaman bebeğim ye mamanı.
Şimdi öne eğileceğiz. 3'e kadar sayacağım. Orada kalın. 3, 2, 1.
Ye ye. Aferin, üstün başında battı ya. Hay. Aç. Aç geliyor bir tane daha. Bak bu kaşığı da ye. Yoksa kaşığı suratına yiyeceksin Kubat'ım. Hadi aç.
Ne diyorsun lan manyak? Ne yiyorum lan ben, çek şunu.
Aa, hadi bunu da al. Al ye.
Kızım ruh hastası mısın, sakat mısın? Çeksene şunu.
Allah'ım Allah'ım. Ay. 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 Ay Kubat'ım. Ay.
Ya bu ne kızım, ne yapıyorsun sen bana ya?
Ay Kubat'ım sen misin?
Yok, Nihat Doğan'ım ben. Benim memleketimde. Kızım saçma sapan konuşma, kim olacak başka?
Ay Allah'ım Allah'ım. Vallahi hipnozdan da çıkardım ya seni. Helal olsun Nihale'ye ya. <laughs>
Bu ne lan? Anam kim giydirdi lan beni böyle? Bu kimin kızım?
Aa, Kubat'ım sen hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Neyi hatırlamıyor muyum ya? Bunlar ne be?
Aa, ay dün doktora gittik. Hani sen doktordaki saatin böyle kösteğine baktın baktın. Ondan sonra taklaya geldin ya.
Ben mi taklaya geldim?
He, vallahi ondan sonra da Kubat'ım seninle şöyle küçücük ufacık bir yolculuğa çıktık. Çocukluğuna dair Kubat'ım. <laughs>
Ya başlayacağım yolculuğundan da çocukluğundan da.
Ay, ay.
Çıkart kızım şunu.
Artık banyoya girmen lazım değil mi Kubat'ım yani? Hadi, hadi, hadi. Her yeri de batırdım.
Allah.
Vallahi bu evi nasıl temizleyeceğim ben? Hadi, hadi sen sus.
Konuşma be.
Hadi, hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.